Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi grubu adına Van Milletvekili Sayın Sinan Çiftyürek. Buyurun.
Sayın Başkan, Sayın Vekiller, hepinizi DEM Parti adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bütçe konuşmaları boyunca özellikle Tarım Bakanı ve Ulaştırma Bakanı bütçelerini ve konuşmaları dinlediğimde Van merkezi Serhat bölgesinde dair ekonomik, sosyal, kültürel, ticari olarak sözü edilebilir bir veri görmedim. Şimdi birlikte yaşayalım. Tabii ki birlikte yaşayalım. Biz de onu söylüyoruz zaten. Yalnız bu haritayı ben çizmedim. Bu haritayı TÜİK çizdi. Bu harita bölücü. Bu haritanın bir adını koymamız lazım. İster Doğu ve Güneydoğu deyin. İster Türkiye Kürdistan'ı deyin. İster Kürt ağırlıklı iller deyin. Bakın bu haritada bir ayrım var. Bir tarafı komple yoksul, bir tarafı zengin. Buna bir ad koyun. Kim bunun sorumlusu? 26 ilin 19 ili bu haritada. Kürt ağırlıklı kentler. En yoksul olan, en dipte olan, işte terörü üreten bir neden. İki neden var ya, iki sorun var Kürt meselesinin. Bir siyasal boyutu var, bir ekonomik boyutu var. Bu bombalı saat gibidir. Şimdi DAP'a rağmen, GAP'a rağmen, DAP ve GAP'a rağmen en dipte olan üç kent hangisi? Urfa, Ağrı, Van. Hani DAP vardı, hani GAP yaptınız. Sözde bunlar kalkınacaktı. Sonra bölgeler arası ayrım ortadan kalkacaktı. En ileri üç kent hangisi? Sırasıyla Kocaeli, İzmit. İzmit yani İstanbul ve Tekirdağ. Üstelik ayrım öylesine derin ki Ağrı ile İzmit arasında ya da Urfa ile Tekirdağ arasındaki ayrım 7-8 kat. Veri bu. Bu veride TÜİK verisine bakıldığı zaman Cumhuriyet kurulduğundan bu yana bütün iktidarlar, AK Parti de son 21 yıldır diyor ki her bütçe görüşmesinde, her konuşmasında, her tez ve stratejisinde biz bölgeler arası eşitsizliği ortadan kaldıracağız. Kaldırdınız mı? Derinleştirdiniz mi? Derinleştirdiniz işte. Ha işte harita tekrar tekrar göstereyim. Bu Van ve Serhat bölgesinde, Berat ve Sana bölgesinde en düşük, bu harita Van ve Serhat bölgesinin işsizliğin en yoğun olması, yoksulluğun sokağa taşması ve başta gençler olmak üzere kitlesel halinde gençlerin Avrupa göç etmesinin temel nedenidir. Sayın Vekiller, parlamenter kelimesi Fransızcadan geliyor. Parle, konuşmak. Meclis kelimesi Arapçadan geliyor. Sohbet. Burada biz konuşmasak nerede konuşacağız? Cumhuriyet rejiminin 100 yıllık tarihi, demin yine anahtar harita olarak ele alındığı zaman sanayi, ticaret, turizmde tablo tam anlamıyla içler acısı. Daha önce de söylemiştim. Türkiye küresel kapitalizmde çevrenin çevre, bu haritadaki bölgeler ise çevrenin çevresi. Çevrenin çevresi bile olamadı. Çünkü Aydın, Konya, Kayseri'de çevrenin çevresiydi. Ama onlara göre de söz konusu harita çevrenin çevresi bile olamadı. En yoksul. Burada bir sorun var. Bu sorunun adını koyun. Üstünü örterek geçemezsiniz. Bu durmadan sorun üretiyor. Şimdi bir kent, bir bölge, bir ülkenin sanayi ve ticaretinin, turizminin gelişmesinin en temel etkenlerden birisi ulaşımdır. Ulaşım açısından bakıldığı zaman demiryolu sorunlu. Soru sorarken sordum Sayın Bakan'a, dedim ki demiryolunu sordum. Ankara ile Van arasında, o da arasındaki demiryolu haftada iki gün var ve 26 saat sürüyor. Hava yolu sorunlu. Serhat bölgesinin iç denizi olan Van merkezli, Bitlis Van merkezli, Van Gölü içinde de 7-8 kenti birleştirecek olan iç ticaret hacmi bakımında feribotlar son derece sınırlı. Bir de kentleri birbirine bağlayacak olan karayolu sorunlu. AK Partiler karayolları yapmakla çok övünüyorlar ya, baksınlar Serhat bölgesine. Şimdi turizm meselesine gelince çarpıcı birkaç şey sizinle paylaşmak istiyorum.
Birinci sorun, demin bahsettiğim gibi ulaşımdan geliyor. Bir turist Van'a gelecek, ya kara, ya demir yolu, ya hava yolu, deniz yolu yok tamam kullanacak. Hava yolu sorunlu. Van'la Bağdat arasında, Tahran arasında sadece bir defa Türk Hava Yolları uçuş yaptı, engellendi. Trabzon'a aktarıldı. Ayrı bir tartışma konusu. Eşya de sorunlu. Sınır kapıları da sınırlı. Bizim heyet gidip orada inceledi. Sonra da benim kendi gözlemlerim oldu bizzat. Gerek Kapıköy, gerekse de Yüksekova kapısında doğrudan doğruya gözlemlerim oldu. Sayın AK Parti vekiller, uyarıyorum sizi, hatırlatın. Sınır kapısında bütün görevliler için demiyorum. Bazıları ahlaki sorunlara da yol açıyorlar. Alıyorlar bir kadının pasaportunu, ya bana telefon numarasını vereceksiniz diyorlar, tümünü vermiyorum bak bazıları. Ya pasaportunu veremem diyor. Vermezse bir dert. Kadın gidecek ta Erzurum'dan bir gün gidip gelecek, pasaport çıkartacak. Verse telefonu iki dert. Bu bir. İki, soruyorlar. Doğrudan bilgiye sahibimiz. Siz niye geliyorsunuz bana? İranlı turiste. Ne işiniz var Van'da sizin? Niye Trabzon'a gitmiyorsunuz? Bu tehditkar eşliğinde, evet köpek arayabilir arabayı, buna itirazımız yok. Ama ne yapıyorlar? Eşyalarını dağıtıyorlar. Yani Van'a gelmesini engellemek için her türlü şey yapıyorlar. 25-26 Eylül 2023 yılında Van'da toplanan İran-Türkiye sınır işbirliği toplantısının <coughs> söz konusu olan ekonomik sorunlar ele alınacaktı. Hiçbir şey çıkmadı. Kısmen İran tarafı gevşetti, Türkiye katı tutumu sürdürüyor. Özetle şunu diyelim, gerek Özalp, Kapıköy, gerek Yüksekova ve Esendere halkı diyor ki, sınır kapısı ticareti açılsın, bavul ticaretini açılsın deniyor. Şimdi Van halkının, Serhat bölgesinin iç denizi olan Van Gölü içler acısı. Önce size sadece bir fotoğraf sunayım ben. Fazla fotoğraf sunmakta yanlısı da değilim. Bu Van'ın yıllar öncesi hali, Van Gölü'nün. Sayın vekiller. Bu da bugünkü hali. Bak aynı şey ne olmuş? Bu çok şey söylüyor. Özetliyor zaten. Şunları ekleyeyim ben. Küresel ısınmanın da etkisiyle Van Gölü Tuz Gölü'nün yolunda ilerliyor. Bu vatan hepimizdir diyoruz ya. İlerliyor. Van Gölü çok ciddi bir kuraklıkla yüz yüze. İki, Van Gölü <coughs> çevresi 430 kilometre kıyı şeridinde çok ciddi bir kıyı kenar çizgisi kanunu uygulanmadan gerek bürokrasi gerekse maalesef AK Parti'nin yakın olanlar hızla kentleşmeye gidiyorlar. Suyun çekilmesi 5 metre düzeyinde. O nedenle yer yer kıyıya 5 metre, hatta Erciş civarında 100 metre yakın göl çekildi. Van Gölü'nü besleyen, çarpıcı bir yeri besleyen 102 akarsuydan 85'i %80 kurudu. %90 kurudu. Geri kalan %20'si de önemli ölçüde kurudu. Ne demek bu? Dünyanın tek endemik şey olan, balığı olan inci kefal balığı ters suda hareketiyle gidebilecek olan ırmak bulamıyor ve yok olmayla %20 bin insan da ekmek kapısı aynı zamanda. Başka açılardan bakıldığı zaman <coughs> Bakan Bey
Buyurun, buyurun, tamamlayın.
2019 yılında 2 milyon 83 bin çiftçi olduğunu, 2023'te bu sayının arttığını söylüyor. Fakat benim elimdeki SGK veriler bunun tersini doğruluyor. Üstelik kendim bizzat köy köy gezdiğimde Van'da, Hakkari'de, Serhat illerinde köylerin %30 ile 70'inin boşaldığını gördük. Dolayısıyla zamanım daraldı. <coughs> 3. Toprak reformu 1930'da Türkiye Cumhuriyeti'nin gündemine geliyor. 1930. Deniyor ki aynen, alıntı veriyorum size, toprak reformu yapılamaz çünkü Kürt sorunu var bu memlekette. Ve şimdi devlet, modern devlet, laik devlet, aşiretleri güçlendirmek için her şeyi yapıyor. Bu mu modern devlet? Şimdi kentin altyapısına gelince, ya ben soğuk almıştım onun için kusura bakmayın, yer yer şey yaptım, o halimle geldim. Altyapısına gelince tam anlamıyla bir ne derler, bir içler acısı. Şu anda 700 bin insana hizmet veriyor. Kanalizasyon başta olmak üzere taşıyamıyor. Bitiriyorum Sayın Başkanım.
Ben uzatmayı da verdim size.
Efendim, biliyorum. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Doğalgaz halen kente bir bütün olarak dağıtılmadığı için çevre, hava, toprak kirliliği altında kent nefes alamıyor. Kent mimarisi sözde koca bir metropol kent ama inanın İstanbul Çağlayan'daki gecekondulara benziyor.